Bugün 5. dersimizdeyiz. Üstünü anlatacağız. Üstün ince harfleri E sesiyle, kalın harfleri A sesiyle okutur. Üstün adından da anlaşılacağı üzere üsttedir. Harflerin üstünde olur, yukarıda durur. Daima yukarıdadır. Tekrar ediyoruz. İnce sesleri, ince harfleri E sesiyle, kalın harfleri A sesiyle okutur. Okumamıza başlayalım. Ta, L, B. Görmüş olduğunuz gibi ilk harfimiz kalın. Ta dediğimizde A sesiyle okumuş oluyoruz. L dediğimizde lam harfi ince harflerden olduğu için E sesiyle L diye okumuş oluyoruz. B harfi aynı şekilde yine B. Ta, L, B. Burada birleşmiş haliyle Ta, L, B. N, Z, R. N, Z, R. Sağ tarafta harflerimizin birleşmeden önceki halleri ve birleştikleri zamanki şekilleri mevcut. Bu şekilde başta böyle geliyor, ortada böyle geliyor. Yalın halde ise orijinal halinde harfimiz bu şekilde. Ra, C, A. Ra, C, A. G, L, B. G, L, B. Burada F ve K harfimiz var. F ve K harfi bu şekilde açık, orijinal hali böyle. Birleştikleri zaman genelde şu kuyruk kısmı buradan kesilir. Çünkü kendisinden sonraki harfe birleşebilmesi için kuyruğun düşmesi gerekir. H, L, K. Yine dikkat etmemiz gereken H ve K harfi kalın harflerden olduğu için A sesiyle okuyoruz. H, L, K. H, L, K. F, A, L. F, A, L. Burada K harfimizin birleşmeden önceki halleri ve birleştikleri zamanda oluştuğu halleri gösteriliyor. Bu tamamen açık, çocuklarımızın ilk başta öğrendiği, yetişkinlerimizin veyahut da ilk başta öğrendiği şeklindeki halidir. Sonrasında başta, ortada genelde bu şekillerde gelir. K, F, R.
K, F, R, M, A, K, M, A, K. Lam harfi orijinal birleşmeden önceki hali böyledir. Başta bu şekilde olur. Kuyruk düşer. Ortada yine kuyruk düşüyor. Kuyruğa benzer alttan bu taraftan birleşebilmesi için bu çizgi çıkar. Bu taraftan birleşebilmesi için bu çizgi çıkar. Sa, L, H. Sa, L, H. L, M, A. L, M, A. Burada mim harfimizin yalın hali var ve başta ortadaki halleri, mim harfi biraz farklı formlarda gelebiliyor. Kur'an'a geçtikçe, Kur'an'daki formlarını gördükçe yavaş yavaş öğreniliyor. C, M, A. C, M, A. H, M, L. H, M, L. H harfi yalın halde öğrendiğimiz haliyle, ortadaki haliyle yine yalın halde başta da bu şekilde de gelebilir. Sondaki formu, ortadaki hali H, L, K. H, L, K. V, H, R. V, H, R. Beşinci dersimizde bu şekilde.